Koronavirüs bugün iki çok sevilen ismi, insanların hayatlarına dokunan iki güzel insanı bizden aldı. İlahiyatçı Ömer Döngelioğlu'nu televizyon programlarından tanıyorduk. Özellikle Ramazan ayında yaptığı iftar ve sahur programları ile biliyorduk ve maalesef yine bir Ramazan günü kaybettik kendisini. Koronavirüs yüzünden bir süredir tedavi görüyordu. Henüz 52 yaşındaydı. Durumu ağırlaştı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Başta Başkan Erdoğan olmak üzere siyaset ve sanat dünyasından başsağlığı mesajları yağdı. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle kılınan mütevazi cenaze namazının ardından ebediyete uğurlandı Ömer Döngeloğlu. Bir diğer kaybımız Profesör Doktor Murat Dilmenoğlu. Çapa Tıp Fakültesi'nin sembolleşmiş isimlerindendi. Bugün Türkiye'nin virüsle mücadelede bu kadar başarılı olmasını sağlayan yüzlerce kahramanın doktoru bizzat yetiştirmişti ve 78 yaşındaydı. Yoksulların doktoru olarak da tanınıyordu. Durumu olmayanları ücretsiz tedavi ettiği için soruşturma bile geçirmişti. Bu iki güzel insana Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır diliyoruz.